Barış olsun diyoruz. Dünya barış gelsin diyoruz. Hiçbir insan savaş mağduru olmasın diyoruz. Savaşa değil, sağlığa bütçe. Savaşa değil, sağlığa bütçe. Dünyada barış gelsin istiyoruz. Barış güvercinleri uçuralım. Hiçbir insan savaştan ölmesin. Artık dünyaya barış gelsin.
Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yurtta barış, dünyada barış istiyoruz. İnsanlık tarihinin en büyük yıkımlarından biri olan İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzun seksen dördüncü yılında aynı acılar bir daha yaşanmasın, savaşlar dursun, silahlar sussun diye bir kez daha Dünya Barış Günü'nü kutluyoruz. Yaşanan onca yıkım ve vahşete rağmen dünya üzerindeki savaş, çatışma ve şiddet bir türlü son bulmuyor. Sınırsız bir sömürü arzusuyla işleyen küresel kapitalist düzen, dünya halklarını birbirine kırdırmaya, kan dökmeye, çatışmaları kışkırtmaya devam ediyor. Başta Orta Doğu ve Ukrayna olmak üzere dünyanın pek çok bölgesinde emperyalist güçlerin körüklediği savaşlar ve iç çatışmalar yaşanıyor. İnsanlar evlerinden, şehirlerinden, ülkelerinden göç etmek zorunda kalıyor. İnsan onurunu ayaklar altına alan şartlarda ve her türlü sömürüye maruz kalarak yaşamaya mahkum ediliyor. Savaş bizden uzakta değil. Emperyalizmin güç ve kar hırsıyla hepimizin hayatını her an tehdit eden bir olgu ve hemen yanı başımızda duruyor. Bizler Türkiye'de savaş ve çatışmaların uzun yıllardan beri devam ettiği bir coğrafyanın parçasıyız.
Uzun yıllar boyunca ülkemizde ve bölgemizde yaşanan çatışmaların yarattığı acıların en yakın tanıklarıyız. Bu ülke halklarının barış ve kardeşliğe olan ihtiyacına rağmen ülkemiz her geçen gün daha fazla savaşın ve şiddetin parçası olmaya devam ediyor. Kürt sorununda çatışma ve şiddet politikalarına dayalı yaklaşım, siyasi iktidarın müdahaleci dış politikası ve komşu ülkelerimizle bitmeyen gerilimler ülkemizin sürekli bir çatışma ve savaş tehdidi altında olmasına neden olmaktadır. Barışa ve kardeşliğe olan özlemimiz ve ihtiyacımız her geçen gün katlanarak büyüyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının hemen eşiğindeyken bir Eylül vesilesiyle kurucu söylemlerinden olan yurtta barış, dünyada barış sözünü inatla ve ısrarla dile getiriyoruz. Ancak biliyoruz ki savaşa hayır demek, barış talep etmek tek başına yeterli değildir. Savaşa hayır demek aynı zamanda emperyalizme dur diyebilmektir. Emperyalist güçlerin tüm dünyayı tahakküm altına alma hırsına ve enerji kaynaklarını kontrol etme arzusuna dur diyebilmektir. Bugün özellikle ülkemizde iktidarın izlediği NATO yanlısı militarist politikaları reddetmek, ülkede, bölgede, dünyada barışı ve halkların kardeşliğini savunmak, savaşlara, işgallere, her türden yayılmacılığa karşı çıkmak demektir. Barış için mücadele etmek ancak ve ancak özgür, adil bir ülke ve dünya talebiyle mümkündür. Bizler çatışmaların ve silahların sustuğu, komşularıyla barış ve dostluk içinde yaşayan bir ülke istiyoruz. Sınırları içinde yaşayan farklı inançların, kültürlerin, kimliklerin barış içinde kardeşçe yaşayabildiği bir ülke istiyoruz. Bizler yurtta barış, dünyada barış istiyoruz. Özgür, adil bir ülke ve dünyada yaşayabilmek için tüm insanları barış umudunu büyütmeye çağırıyoruz. bir Eylül Dünya Barış Günümüz kutlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.